Sevgili halkım iyi akşamlar. Bir dakika şimdi gözlerim nasıl oluyor? Sevgili halkım iyi akşamlar. Bugün 20 Aralık Çarşamba. Yine karşınızdayım. Çok amatör, çok basit, bolca hatalı bir videodan hepinize merhaba. Dur böyle kalkmayayım. Sevgili halkım iyi akşamlar. Sevgili halkım iyi akşamlar. Bugün 20 Aralık Çarşamba. Yine karşınızdayım. Çok amatör, çok basit, bolca hatalı bir videodan hepinize merhaba. Günlerdir sürekli... Sevgili halkım iyi akşamlar. Bugün 20 Aralık Çarşamba. Yine karşınızdayım. Çok amatör, çok basit, bolca hatalı bir videodan hepinize merhaba. Günlerdir sürekli kendi kendime tekrarlıyorum. Muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim. Fakat olmuyor. Sürekli bir eksik, sürekli bir gedik var. Muhalefeti eleştirmeyeceğim dememin sebebini aslında meslektaşlarım çok iyi anlıyor. Özellikle son yıllarda iktidar AK Parti'de giderek mütevazi bir yapı hakim olurken, özellikle son yıllarda iktidar partisi AK Parti'de giderek mütevazi bir yapı hakim olurken ana muhalefet partisi CHP'de anlamsız bir süper ego hakim. AK Parti muhalefet kucaklayıcılığına kavuşurken CHP iktidar diktatörlüğüne doğru gidiyor. Bu sebeple ne zaman CHP'yi eleştirecek olsak çok fazla dayak yiyoruz. Gazeteciysen muhalifsin. Bu tamam. Buna varım. Muhalifsen CHP'yi seveceksin. İşte orada duracaksın. Siyasilerle arkadaş olmak, siyasi görüşlerle de arkadaş olmak anlamına gelmez. Hem hata yapana hatasını söylemeyen arkadaş mı olur? Öyle değil mi? Ama CHP'lilere göre olmaz olsun öyle arkadaş. Dip çamuruna hiç girmeyeceğim. Merak eden açsın köşe yazımı okusun. Ben ki Kocaeli'nin en iyi, Kocaeli'nin en mükemmel gazetecisiyim. Benim yazacaklarım çok önemli. Ben çok güzel yazarım. Beni okuyun lütfen. Devam edeyim. Dip çamuru değil konu. Başlı başına CHP'liler de değil aslında. Tek bir merakım var dostlar. Kocaeli'de muhalefet vekilleri ne iş yapıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir sitesi var. tbmm.gov.tr. Aralarda nokta. Girin bu siteye ve yazılı soru önergelerini bir aratın. Çok kolay. Ekim ayından beri CHP'lilerden ses seda yok. Lütfü Türkkan biraz önerge sunmuş. Hepsi bu. Ömer Faruk Gergerlioğlu hemen her konuyu meclise taşımış. Muhatabı bakana sormuş. Ama ondan bahsedemeyiz. O HDP'li, pardon, DEM Partili. Onun adını anmak yasak. En çok o çalışsa da onun adını anmıyoruz. Anamıyoruz. Kocaeli basını olarak sansüre devam. Bugün yine her gün yaptığım gibi meclisin sitesini açtım. Kim ne konuşmuş, kim ne soru önergesi vermiş bakıyorum. Bizim muhalefetten pek bir ses yok. Erzincan vekili Mustafa Sarıgül'ün Kocaeli Sporu, Cengiz Topel'i gündem yaptığı yerde Kocaeli'nin vekilleri konuşacak değil ya. 1-2 dakika sonra Sayıştay raporları ile ilgili soru önergelerini fark ettim. Önergede üniversitede yaşanan bir önergede üniversitede yaşanan sıkıntılarla ilgiliydi. Kimini İzmir vekili, kimini İzmir milletvekili sormuş, kimini İstanbul. Sayıştay raporlarıyla bizim muhalefet uğraşacak değil ya. Hem o zaman düğünlere, derneklere kim katılacak, kim sayın vekilim diye anons edilip ağırlanacak, birileri çalışsın ki bizimkiler ağırlansın, öyle değil mi? Olsun Kocaeli, üzme.
Olsun Kocaeli, üzmesin seni dertler kederler. Evren böyle gelmiş, böyle gider. Kent muhalefeti demişken Tezcan Galvaniz'den dün bahsetmiştim. Bugün bit yavrusu patron işçilerin yemeklerini kesmiş. Servislerini iptal etmiş. Bizim bildiğimiz ana muhalefetin genel geçer siyasetçilerin elbette bu konuda diyecekleri bir şey yok. İşçiymiş, emekçiymiş, hakkıymış, kime ne? Tezcan Galvaniz'e bir makam koltuğu koyun. Tezcan Galvaniz'e bir makam koltuğu koyun. Bakın nasıl koşuyor hepsi dört nala mücadeleye. Muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim, muhalefeti eleştirmeyeceğim. Tamam. Bugün öğle saatlerinde bir grup mahalleli Gebze Belediyesi'ni bastı dostlar. Belediye yetkililerini de içine katarak imar mafyası diyorlar, rantçı diyorlar. Belediye yetkililerini de içine katarak bunlar imar mafyası diyorlar, rantçı diyorlar, akçeli işlerle suçluyorlar. Benim hatırladığım en son Çayırova Belediyesi'nde benzer tablolar yaşanmıştı. Başkan yeniden aday yapılmadı. Gebzeli Zinnur Büyük gözün de gözünün yaşına bakacaklarını sanmıyorum. Peki bu konuyla ilgili CHP'lilerin açıklama yaptığını duydunuz mu? İlçe muhalefetini örgütlemek için çaba sarf ettiğini gördünüz mü? Hiç olmazsa belediyeyi basan halkın yanına gidip dertlerini, hiç olmazsa belediyeyi basan halkın yanına gidip dertlerini onu sorsalardı. Gebzeli vekilleri filan da var oysa ama olmadı. Hay dilimi bin eşek arısı soksun. Yine muhalefet, yine CHP. Sevgili halkım merhaba. Biliyorum sana giden yollar kapalı filan diye şiirler okuyorlar sürekli sana. Haklısın. Sana ne muhalefetten, CHP'den, siyasetten, dolabın tam takır kuru bakır. Cebin delik, cepkenin delik. Fakat yıkılma, müşteri ol. 11 ayın sultanı yaklaşıyor. Rahat edeceksin yine bir süre. Evet, seçimler geliyor. Seçimden seçime yapılan iyiliklerle nefes almaya çalışan halkım. Müjde! Seçimden seçime yapılan iyiliklerle nefes almaya çalışan halkım. Müjde! Seçim var, ulaşıma zam yok. En azından 31 Mart'a kadar otobüslere aynı ücretle bineceksin. Seçimden sonra Allah kerim. Ne yapacaksın? Erken seçim olsun diye dua edeceksin. Bir adet ananas 65 lira olmuş Kocaeli halinde. Bugünkü fiyat. Pazara gelişi 100 lirayı geçer. Yersen. Yemezsen kilosu 40 liradan patlıcan bile seni üzer. Sen en iyisi evinde otur. Bakliyat kutunu bekle. Yılbaşı sepeti hayali kurma yalnız. 70'lik rakı 600 lira. Buraya kadar yazılı. Yaz. Koy karşına prompter'ı, oku. Bu işin zor kısmı mı kolay kısmı mı bilemiyorum. Kamera karşısında hala çok heyecanlanıyorum. Bu da elimde alet, prompter'ı yönetiyorum. Prompter dediğim tablet. Evet, hizmetler, iyi akşamlar. Nasılsınız? Bugün ışığımız biraz daha güzel diye düşünüyorum. Yaka mikrofonumuzdan ses daha iyi gelir diye umuyorum. Kaç gün geçti hala deniyorum. Bunları ya koymayacağım.
Evet Kocaeli, iyi akşamlar. Buraya kadar yazılı bir metni okudum sayılır. Prompter'a koyuyorum. Önce yazıyorum. Sonra prompter'a koyuyorum. Sonra telefonumdan prompter'ı yönetiyorum ve okuyorum.
Peki bundan size ne? <laughs>